Herkese iyi günler. Orijinal pastane usulü kandil simidi tarifi ile sizlerleyiz. 6 su bardağı un, 25 gram tuz yani 1 yemek kaşığı, 50 gram şeker 2 yemek kaşığı, 3 bütün yumurta, 250 gram margarin, 250 gram tereyağı, 15 gram maya, yarım su bardağı su, 25 gram mahlep. Şimdi unumuzu güzel bir şekilde eliyoruz ve ortasına havuz şeklinde oluşturuyoruz. Daha sonrasında maya ilave ediyoruz, suyunu ekliyoruz ve tüm malzemeleri yavaş yavaş içine ekliyoruz havuzumuzun. Daha sonrasında yoğurma işlemine geçiyoruz. Tüm malzemelerimizi iyice özdeşene kadar güzel bir şekilde yoğuruyoruz. İsterseniz makineniz varsa makine yardımı ile de yoğurabilirsiniz. Kulak memesi kıvamından daha sert bir hamur elde edeceğiz. Evet, hamurumuz güzel bir şekilde oluştu. Şimdi hamurumuzu küçük parçalar haline getiriyoruz ki şekil vermemiz daha kolay olsun. Bir parça hamur alıyoruz ve ince uzun şekilde açıyoruz. Daha sonrasında iki ucunu birleştiriyoruz ve bilezik şeklini veriyoruz. Yağlamış olduğumuz tepsimize yerleştiriyoruz. Üzerini yağlamak için 2 adet yumurta sarısını ayırıyoruz. Daha sonra içine bir tatlı kaşığı pekmez ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Güzel bir şekilde simitlerimiz üzerine sürüyoruz. Daha sonrasında çatal ile süslüyoruz ve çörek otu ile son noktayı koyuyoruz. Susamlı kandil simidi sevenler için de özel bir harç yapmamız gerekiyor. 1 yemek kaşığı pudra şekeri, 1 yemek kaşığı un, 1 yumurtanın beyazı, 1 su bardağı unu bir kabın içerisine alıyoruz ve güzel bir şekilde çırpıyoruz. Daha sonrasında halka şeklinde yaptığımız hamurlarımızı suyun içine buluyoruz ve daha sonrasında susam ile her tarafını bulaştırıyoruz ve tepsimize diziyoruz. 185 derece 15 dakika boyunca fırında pişiriyoruz ve kızardığında çıkartıyoruz. Kıyır kıyır lezzetli oluyor. Afiyet olsun. Eğer tarifimizi denerseniz bizimle paylaşmayı unutmayınız.